Selamlar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Canım hocalarım. Selamlar, nasılsınız? Teşekkür ederim. Ne kadar enerjiksiniz bugün ya. Çok tatlısınız. Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Sizi de öyle. Sizi de görmek güzel. Yeah. <laughs> Teşekkür ederim Emre Hocam. YDT için hazırlanıyoruz. YDS için hazırlanıyoruz. YÖKDİL için hazırlanıyoruz. Yorgunuz. Tahmin edebiliyorum. Ölüyoruz, yetmiyor, diriliyoruz, kalkıyoruz bir daha, bir daha. İlk defa katılanlar var. Hoş geldin Eda Hocam. İlk defa katılmış. İngilizcemi ilerletmek istiyorum. Hoş geldin. İnşallah dersin sonunda memnun kaldığını duyarım. İnşallah. Nasılsınız? Nasıl gidiyor bakalım? Aynen. Güzel yorgunluklar. Sonu güzel olacak inşallah. YDS mağduruyuz.
Ya teşekkür ederim. Sizi tavsiye ettim herkese. Çok sağ olun. Cansınız valla. Süpersiniz ya. Ya valla şu an beni çok mutlu ettiniz. <laughs> YDT mağdurları. Selamlar selamlar. YDT'cilere bu sene ağırlık vereceğim. Şu YDS'yi atlatalım. YDT'cilerimi bu şeyde de yalnız bırakmayacağım. YDS'ye hazırlanıyoruz. YDS'cilerimizi de bu süreçte Ece Hocam'la yalnız bırakmıyoruz. Derslerimizi takip edin. Bu hafta 6 gün beraber sizinle ders yapacağız. Benden söylemesi ufak bir kopya. Bu haftaki derslerimizin hepsi 2022 YDS'yi çözeceğiz. Son YDS'yi çözeceğiz. Derslerimizi takip edin. Ece Hoca ile bölüştük soruları. Onu çözüyoruz zaten. Son YDS'ye. Selamlar, hoş geldiniz. Kritik dönemeçe girdik. Aynen öyle. İngiliz Dili ve Edebiyatı 3. sınıftayız. Buradayız. Çok mantıklı bir işlem. En azından neleri göreceğimizi, nasıl hareket edeceğimizi bilmek süper. YDT'ye hazırlanacağım. Bana fikir verin. Önümüzdeki YDS'ye kayıtlıyım. Size güveniyorum. İnşallah halledeceğiz. Halledeceğiz. Şimdi bugün biliyorsunuz klasik derslerimiz vardı bizim. Çeviri gibi. Klasik derslerimizden birini yapacağız bugün inşallah. Bugün bir tane metin çevireceğiz. Normalde bu bir paragraf sorusuydu. O kadar uzundu ki dedim ki ben bunu alayım çevireyim dersimde. Uzun bir paragraf. Bu çıkmış bir paragraf sorusu bu arada. Uzundu. Onun için de dedim ki en iyisi bunu alıp çevirmek derste. Hazır mıyız? Haydi başlayalım mı? Haydi başlayalım. Bakayım şöyle kimler katılmış, kaç kişi olduk. Güzel, sayımız artmış. Süper. Bir yandan da mesajlarınıza bakıyorum. Hedefler güzel inşallah. İnşallah. Hadi bakalım. Bismillah dedim. Videoma başladım. Ay, paragrafıma başladım. Şimdi bana ne söylemiş? Çoğu ilaç. Ben weather'ı ne olarak çevirebiliyordum? Bir, ıpıpmadığı diye çeviriyorum. Ipıpmadığı diye çeviriyorum. Bir de ben weather'ı ister ister diye çeviriyorum. Yani bunlar ne demek? Bunları nasıl göreceğim? Şimdi ıpıpmadığını nasıl çevirirsin?
Onun gelip gelmediği beni ilgilendirmez dersin. İster gelsin, ister gelmesin beni ilgilendirmez dersin. Şimdi ikisinin de kullanımını bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi ben peki whether'ı gördüğümde nasıl çevireceğim? Nasıl ifade edeceğim? Genellikle bir hani fiil kullanıyorsa öncesinde ıpıpmadığını bir kontrol et. Ipıpmadığı anlamını bir kontrol et. Peki bakıyorum şimdi burada. Yani baktığım zaman prescribe reçeteli, reçete yazmak, reçetelendirmek anlamında. Abuse peki ne anlamında? Use, kullanmak, başına ab getirdin. Kötüye kullanım, kötüye kullanmak anlamında söylüyorsun. Peki şimdi ister reçetelendirilsin, ister kötüye kullandırılsın. Kötüye kullanım olsun. Çoğu ilaçlardan bahsediyorsun. İster reçeteli olsun, isterse de kötüye bir kullanım söz konusu olsun. Etkiler, sinir sistemini etkiler. Peki. While iken zıtlık veriyordu. Doğru mu? Bir zıtlık bağlacıydı. Peki bakıyorum nasıl bir zıtlık geliyor. Neredeyse yaklaşık about'u bir sayıyla gördüğün zaman ne yapıyorsun? Yaklaşık diye çeviriyorsun. Peki buna neler dahil? Buna about dahil. Buna some dahil. By dahil. Around dahil. By around dahil. Bu preplerimi ben sayıyla beraber kullandığımda yaklaşık diye çeviriyorum. Sayıyla kullanınca yaklaşık. Ama about'u ben biliyorum ki yanında bir isimle kullandığım zaman o zaman ben ne yapacağım about'u? Hakkında diye çevireceğim. Peki bir de YDS'de yine gelmişti. By iki kere iki kere yazmışım. Yani şöyle yazmak istemiştim aslında. By around şeklinde yazmak istemiştim. Birleşik bir kullanımı sorulmuştu bir sınavda, çıkmış bir sınavda. Ayrı ayrı about'un, some'ın, by'ın, around'un bunların yaklaşık anlamı varken by around'u da kullanabiliyorum yaklaşık anlamında. Tabi yaklaşık anlamına gelen kelimeler hariç. Tüm reçetelendirilmiş ilaçların neredeyse yaklaşık %25'i ne yaparmış? Değiştirmek için, neyi değiştirmek için? Bir psikolojik durumları değiştirmek için alınırken, bak, reçetelendirilmiş ilaçların yaklaşık %25'i fiziksel durumları değiştirmek için kullanılırken, yaygın bir şekilde kötüye kullanılan ilaçların neredeyse hepsi etkilermiş ruh halini. Anlaştık mı?
Anlaştık mı? Neleri yaptı? Reçeteli ilaçlarla kötüye kullanılan ilaçların bir zıtlığını yaptı. Reçeteli ilaçların, tüm reçeteli ilaçların yaklaşık %25'i psikolojik durumları değiştiriyorken yaygın bir şekilde kötüye kullanılan ilaçların neredeyse hepsi de ne yapıyormuş? Ruh halini etkiliyormuş. In particular, özellikle levels of serotonin. Of'u gördün. Ne diye çeviriyorsun? Nın diye çeviriyorsun. Sağdan toplayarak geliyorsun. Serotonin ve dopaminin seviyesi düşünülürmüş, etkilediği. Ruh halini etkilediği düşünülürmüş. Serotoninin ve dopaminin ruh halini etkilediği düşünülürmüş. Peki for example, örneğin. For example da dersin. For instance da dersin. To illustrate de dersin. Hepsi örneğin anlamında kullanılır. Peki ne? Örneğin when ne olduğunda aşırı miktarda. Ne söylemiş? Norepinefrin. Bir tane artık bir hormon herhalde. Norepinefrin. Bunun aşırı miktarda salındığında insanlar hissederlermiş. Enerjik ve stimulated, tetiklenmiş hissedermiş. Her zaman stimulate'i gördüğümüzde hep bunun eş anlamlarını illaki yazardık. Yine yazalım. Stimulate, trigger, cause, lead to, yield, give rise to, bring about ya da on ya da along, bring about ya da bring on ya da bring along hepsi kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Bunların hepsi induce, bunların hepsi bizim için tetiklemek, sebep olmak, neden olmak değil miydi? Hepsini aynı anlamda kullanıyordum ve hepsini de bilmek zorundaydım. Peki tetiklenirmiş. İnsanlar daha enerjik hissederlermiş ve tetiklenirlermiş. Neyken bakalım düşük yoğunlukta bu nörotransmitter, transmit aktarıcı, nöro aktarıcıların düşük yoğunlukları anksiyeteyi azaltırken bu dediği neyden bahsediyorsun aslında? Neyi atıf yapıyorsun? Şuradaki Nöropinefrinler. Bu nöropinefrinler ne yapıyorlardı? Yoğun miktarda alındığında insanlar enerjik hissediyordu. Ama bunlar az yoğunlukta, az miktarda alındığında bu nöro taşıyıcılar ne yapıyormuş? Anksiyeteyi azaltıyormuş. Güzel. Peki. <clears throat> Habitual dediği alışkanlık, böyle alışkanlık verici ya da alışkanlık halindeki kullanımdan bahsediyor. Neredeyse herhangi bir ruh hali değiştiren ilaçların alışkanlık halindeki kullanımı. Can result in. Bak bunu da kullanabilirsin. Sebep olmak anlamında. Sebep olmak anlamında. Sebep olabilirmiş neye? Psikolojik bağımlılığa sebep olabilirmiş. Ki bu da kullanıcılar olurmuş, duygusal olarak bağımlı olurlarmış ilaçlara. Yani şuradaki psikolojik bağımlılığın ne olduğunu söylediğimiz zaman, sorduğumuz zaman ben de size derim ki bu psikolojik bağımlılık kullanıcının, user, kullanıcının duygusal olarak ilacı olan bağlılığı derim. Depend on, rely on, rest on, bank on, count on ya da upon, base on, bunların hepsi güvenmek, dayanmak, bel bağlamak anlamında kullandığımız ifadelerimizdi. Bunun dışında when, deprive of, deprive of senin için önemli bir ifade biçimi. Deprive of, yoksun bırakmak demek. Yoksun bırakmak. Hemen notunu al. Yoksun bırakmak. Ondan yoksun bırakıldığında, ona yoksun bıraktığında ya da insanları, kullanıcıları ondan yoksun bıraktığında kullanıcılar ne yaparlarmış? Arzularlarmış. Craves, arzularlarmış. Ne hissetmeyi? Bizim için öfori dediğimiz, yani bir yine hormondan bahsediyor. Öfori hissi arzularmış ki bak sana ne olduğunu vermiş. Well-being, mutlu olma, iyi olma. Mutlu olma, iyi olma hissi. Well-being, öforinin ne olduğunu, şuradaki ne olduğunu sana parantez içerisinde söylemiş. Mutlu olma hissini arzularmış. Bundan yoksun olduğunda ilacın induce, tetiklediği, sağladığı ya da sebep olduğu, ilacın sebep olduğu mutluluğu hissetmeyi arzularmış kullanıcı. Bundan yoksun bırakıldığında. Yani ilaçlardan yoksun bırakıldığında. Değil mi?
Sonrasında bana demiş ki bazı ilaçlar induce tetiklermiş, sebep olurmuş. Neye sebep olurmuş? Toleransa, dirence. Peki direnmek, dayanmak anlamına gelen bizim belli başlı kelimelerimiz vardı. Neler de onlar? Direnmek, dayanmak. Direnmek, dayanmak. Diyorduk ki endure, bear, put up with. Endure, bear, put up with, stand, resist. Direnç göstermek, direnmek, dayanmak anlamında. Tolerate. Doğru mu? Bunların hepsi bizim için ne anlamında kullanıyorduk? Direnmek, dayanmak anlamında kullandığımız kelimelerimizde. Peki sonrasında ilaç bir dirence sebep olurmuş. Neyden sonra? Birkaç haftadan sonra. Peki sonrasında bu means anlama gelirmiş. Ne anlama geliyor? Bakalım, that deyip açıyoruz. Response to, ilacın azaltılmasına cevap verme anlamına gelirmiş. Ve miktarın artırılması gerekli olan to obtain, obtain elde etmek diyorduk. Elde etmek için arzulanan, istenen etkiyi elde etmek için gerekli olan miktar artımını ya da ilaç azaltımını yanıt anlamına gelirmiş. Tolerans, direnç dediğimiz şey. Tolerans sıklıkla ortaya çıkar, meydana gelirmiş. Çünkü karaciğer hücreleri tetiklenirmiş, üretmek için daha fazla enzim üretmek için tetiklenirmiş. Peki bu enzimler ne? That deyip açıyorsun, bir relative clause yapıyorsun. Metabolize yani bir değişiklik geçirten enzimler ve inactivate drug demiş. İlaçları etkisiz hale getiren enzimler ve değişiklik geçirten enzimleri üretmek için karaciğer tetikleniyormuş. Bu yüzden de sıklıkla meydana geliyormuş. Peki. Sonrasında dedi ki ilaçların bazılarının kullanımı. Bak fark ettiyseniz eğer toplaya toplaya geldim. Şu of'ları görüyor musunuz? Nın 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 vere vere geldim. Sağdan toplaya toplaya geldim. İlaçların Bazılarının kullanımı. Toplaya toplaya geliyorum. Ne gibi ilaçlar? Eroin, tütün ve alkol gibi ilaçların bazılarının kullanımı da sebep olabilirmiş bağlılığa. Bir fiziksel bağlılığa, ama bu bağlılık da fiziksel bir bağlılıkmış ki bu fiziksel bağlılık ne? Fizyolojik değişiklikler meydana gelirmiş. Nasıl fizyolojik değişiklikler? That deyip açıyorsun. Yapan kullanıcıyı ilaca bağımlı yapan fizyolojik değişiklikler meydana geliyormuş. Bağlılık da meydana gelebilirmiş. Çünkü belirli ilaçlar, morfin gibi belirli ilaçlar, such as dedin, gibi dedin, morfin gibi belirli ilaçlar sahip olurmuş bileşenlere, benzer maddelerin bileşenlerine. Substance dediğimiz bir madde, similar to, beraber kullanırsın bir şeye benzer anlamında. Maddelere benzer bileşiklere sahip olurmuş. Peki bu hangi maddeler? That deyip aç bakalım. Vücut hücreleri normal olarak üretirmiş. Kendi kendine normal olarak ürettiği maddelere benzer olarak bileşenlere sahip olurmuş. Çünkü belirli ilaçlar. Böyle bir ilacın kullanımına devam edilme. Böyle such'ı tek başına gördün. Ya ne yanında that'i var ne as'i var. Such'ı tek başına gördün. Şöyle diye çevirebilirsin ya da böyle diye çevirebilirsin. Böyle bir ilacın kullanımına devam edilme sebep olurmuş. Potansiyel olarak tehlikeli fizyolojik etkilere sebep olurmuş. Anlaştık mı? Var mı anlamadığınız, metinde sormak istediğiniz bir yer? Ben şuranın çevirisini anlamadım dediğiniz bir yer var mı? Soruma cevap gelmedi. YDT'de 30.000 zor mu? Zor değil. Çalışmaya bağlı. Çalışmayan birisi için her şey zor. Çalışan birisi için değil YDT'de 30.000, 10 binlerde olur. YDS'de değil 70'ler, 80'ler, 90'lar olur. YÖKDİL'de keza 80'ler, 90'lar olur. Anlaştık mı?
Şimdi bireysel olarak hani bir destek almadan YDT'cilerin yapıp yapmayacağını bilemem. Temelinizi bilmiyorum, ne seviyede olduğunuzu bilmiyorum. Onun için bu tarz yorumlar bireysel olarak sizi tanımadan yapmam mümkün değil arkadaşlar. Anlaştık mı? En son yok değil sosyalden 76,5 aldım. YDS'de 80 zor mu? Hiç de zor değil. O zaman eğer bu metnimizle ilgili bir sıkıntımız, bir sorumuz yoksa vedalaşma zamanı mı? Anlaştık mı? En yakın dersimizde görüşmek üzere diyorum. Bu haftaki dersleri kaçırmayın. Tamamen YDS'ye yönelik bir ders programı hazırladık Ece hocamla. Güzel bir program oldu. 2022 YDS'nin bir kısmını çözeceğiz. Kalan kısmını da haftaya çözeriz zaten. Kaçırmayın diyorum. Sürprizi biraz bozdum ama olsun. Şimdiden öğrenin ki günü ve tarihleri. Ona göre kendinizi ayarlayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.